<laughs> Bir kahve mi yapsan ya?
Kahvesi Barbar, uykumuz kaçar bu saatte.
Güzelim maksat o zaten ya. Kaçsın ki. Ben sabaha kadar seni böyle izleyebileyim.
Ne gideceğim en fazla yan oda zaten.
Ya güzelim öyle olmuyor o iş işte. Sonuçta ben burada böyle yanımdayken gözlerinin içine bakabiliyorum.
Hmm. <laughs>
Nefesini hissedebiliyorum. Sıcaklığını duyuyorum.
Belki sıkılırsın.
Sıkılırım.
Hı.
Eyvallah Gülayşe Hanım, eyvallah. Ben ben gayet iyi anladım. Siz herhalde benden sıkılıyorsunuz.
<gasps> Barbar sıkılır mıyım ya ben senden? Gel buraya.
Ay düşüyordum.
Ben senden sıkılır mıyım? <laughs> Delirdin iyice.
Delirdim. Delirdim ama senin yüzünden delirdim biliyorsun değil mi? Senin aşkın delirtti beni en sonunda. Delirdim, kafayı yedim, zır deli oldum ya. Deliriyorum.
Tamam, sessiz ol. Duyacaklar, duyacaklar.
Kim duyacak? Bunlar mı duyacak? Ya hepsi camış gibi uyuyor. Top patlasa uyanmaz hiçbiri bunlar. <laughs> Baksana çit çıkmıyor evde. <laughs> Ay.
Kahve.
Vallahi zahmet olacak Gülayşe Hanım ama iyi olur.
Ne zahmeti Barbar Bey. Benim için bir şeref. Bana bak.
Heh.
Ben gelmeden uyuma sakın. O kahveyi başından aşağı dökerim ha.
Dök kız. Yanayım. Zaten yaktın beni. İyice yanayım senin yüzünden.
Hı hı. Of Allah'ım of.
Ne oluyor oğlum bana? Ulan ağzım yırtılacak ha.
Oh, hepsini yemişler. Güzel güzel uyuyun siz.